Canı yaşatan ümitler gibi Güneşi getiren saatler gibi Gerçeğe dönüşen vaatler gibi Geliver yanıma güldür yüzümü Gerçeğe dönüşen vaatler gibi Geri ver yanıma güldür yüzümü. Başka tondan okudu Olmaz hiç kederin, olmaz hiç tasan. Şaşırır kalırdım aşkı tanısın. Olmaz hiç kederin, olmaz hiç tasan. Şaşırır kalırdın aşkı tanısın. Make you